Herkese merhaba arkadaşlar, ben M P Fatuşa kanalından Fatuşa. Ee, size bu kanaldan bahsedeceğim. Bu kanalda oyun videoları falan olacak galiba. Oyun falan <laughs> sonra diziler falan olacak galiba. Bilmiyorum, <laughs> galiba diyorum. Fark ettim ben de. Fark ettiyseniz siz de fark etmişsinizdir. Umarım. Bu kanalda dediğim gibi oyun falan <laughs> olacak. <laughs> Neyse. Umarım bu video, ay bu, bu video ay bu kanalı falan beğenirsiniz. Abone olursunuz. Umarım abone olursunuz, sevinirim. Ee, ve bu arada size ponilerimi göstereceğim. Ponilerim fazla yok ama e, yine alacağım. Alıyorum mesela şu an ben alacağım. Ben bu dişi alacağım. Umarım alabileceğim inşallah. Size dua edin. <laughs> Neyse şimdi şey şu kadar ponilerim var. Onları göstereceğim. Şimdilik bu kadar yani. <laughs> Umarım gece doğru alacağım. Şimdilik bu kadar. Neyse. Hadi şimdi bakalım ponilerimize. İlk olarak Starlight Glimmer var. Bu bunu her yerde görmüşsünüzdür umarım. Böyle burası kabardı. Ben bunu ilk başta almıştım galiba. Sanırsam ilk başta aldım. <laughs> Yok ya, ben bunu ilk başta almadım. İlk başta şu Cadence'ı almıştım ya. Onu sonra göstereceğim zaten. Neyse. Bu da işte e, bu öyle göstereyim. Bu senin işareti falan böyle kart var şurada. Böyle. Böyle. Sonra diğerine geçelim. Bir de şu var. Bu var bir de. Durdum ki. Bir de bu var. Şunu da göstereyim. Şöyle e, bunun böyle <laughs> Twilight'ın çakması gibi dur duruyor. Çünkü aynısının çakmasını yapmışlar. Bakarsanız. Bakın. Net gözükmüyor herhalde. Net gözüktürmüyor. Bir dakika. Bir dakika. Heh. Öyle net gözük. Evet şöyle çakma olarak senin çağır çakma şu anda. <laughs> Neyse şöyle buradaki şey, böyle şeyler var burada. Sonra şöyle işte burada göz şeylerinde böyle böyle şeyler var, böyle şeyler. <laughs> Şeyler. Neyse. Böyle işte. Sonra diğerine geçelim. Bir de bu var işte, bu Cadence. Biraz dağınık. Bunu işte bunu ilk başta almıştım. Büyük biraz böyle büyük yani. Büyük <laughs> benden bile büyük. Şundan büyük. Allah'ım sen çok büyüksün. Ee, kaçın. <laughs> Allah. Ya niye korkuyorsun ya? Korkmana gerektirecek bir şey yok. Bana gerektirecek bir şey yok. Ya videoya bile sığmıyor ya boynuzu falan orada. <laughs> Şu an sığmıyor yani. Hayda.
Neyse, şöyle bir bak göstereyim. Şöyle şurada, şurada şöyle netleş, netleş kız netleş. Neyse. Şöyle işte şey var burada böyle. <laughs> Buna şey işte hep şey diyorum zaten ya. Burada to Ay, <laughs> düşüyorlar. Burada işte böyle şey var, desen var, burada var, internet var. Böyle tacı var şurada, tacım var. Dı dırı dırı. Ne güzel tacı. Neyse işte böyle kanadı filan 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 filan. <laughs> Sonra size en tatlı en güzel şeyi göstereceğim arkadaşlar. O tatlı şey de şu. Ben zaten beni tanıyor. Neyse tatlı şey gösteriyorum. Dırın bu emoji. Dırı dırı emoji. Dırı dırı emoji. Bu emoji çok güzel. Şöyle yukarıdan böyle göstereyim. Emoji şu an böyle gözüküyor çünkü şu anda akşam. Şu akşamı da göster. Şöyle demirli falan bizim ya böyle durun. Böyle aşağı atlayacağım. Allah şaka yaptım. Neyse. Öyle işte. Ee, dizlerimi orada gösterdim. Evet, ben bu arada böyle çekiyor olabilirim ama ben yakında güzel güzel çekmeye başlayacağım umarım. Umarım ben güzel güzel çekmeye başlayacağım. Bir de vloglar falan olacak. Yani siz de e, belki canlı yayında yapabilirim, bilmiyorum. Belki, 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 belki. Neyse. <laughs> ee, umarım bu videoyu beğenirsiniz falan. Filan. Ya ben niye hep videoda böyle filan diyorum? Her şeyde filan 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 diyorum ben. Gerçekten normal olarak da filan filan diyorum. Neyse. <laughs> Neyse, umarım bu kanalı beğenirsiniz. Beğenirsiniz. Be abone olursunuz filan filan filan. Bak yine filan filan dedim. Lanet olsun dostum. Neyse. Bye, pony, bye pony severler. Goodbye. What is you? Niye durdurdun beni? Yes. Ne yapıyorsun? Bak. Bak. Gitti. Gitti. Gitti.